Geçtiğimiz günlerde hamile olduğunu ve ikiz bebek beklediğini duyuran Seray Sever, hamilelik sürecini anlattı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2018 yılında Eray Sümbül ile nikah masasına oturan Seray Sever'in bebek özlemi son bulmuş, ünlü sanatçı hamile olduğunu duyurmuştu. 48 yaşında hamile kalan Sever, ikiz bebeklerini kucağına almak için gün sayıyor. Şu sıralar Bodrum'da hayatını sürdüren Sever, hamilelik sürecini takipçileriyle paylaşıyor. Son olarak kardeşi Soner Sever ile fotoğrafını yayınlayan sanatçı altına, kendisi can parçam kardeşim olur. Birçok yerde, eşi, diye yazılmaktan muzdarip. Bu arada biz de şimdilik her şey yolunda çok şükür. Ne olur sağlığınıza dikkat edin, maskesiz çıkmayın. Resmen Bodrum'da kendimi eve kapattım, çok az kişiyle temastayım ve full sağlıklı vitaminli beslenme çabasındayım. Allah tüm hastalara acil şifalar versin. Özellikle anne adayları, bağışıklık sistemleri düşük olduğundan bu süreçte, dikkat dikkat dikkat. Allah'ım korusun, notunu düştü. Çok emek verdik, çabaladık. Tam annemin hamile kaldığı yaşta hamile kaldım. Doktorlarla görüştüm, bir takım süreçlerden geçtim. Çok dua ettik, Allah da nasip etti. Çok başındayız, duyulsun istemiyordum ama duyuldu. Şu an Bodrum'dayız. Bizimkisi planlı bir süreçti, Allah dualarımızı kabul etti. Ben hep ikiz bebek istiyordum. Allah şu ana kadar gönlümüze göre verdi. Kolay aşamalardan geçmedik, çok çabaladık. Şimdi bebeklere konsantreyiz, değişik bir ruh haline girdik. Çok dikkatliyiz. Cinsiyetleri şu an kız görünüyor ama ilerleyen süreçte ne olur bilemiyorum. 8-9 kez bebek için denedik ama olmadı. Vücudum çok yoruldu. 2 yıl ara vermiştim, bazen vücudu rahat bırakmak lazım. Umutsuzluğa düştüğüm anlar da oldu. Ama şimdi çok mutluyuz. Çok güzel bir duyguymuş, işime gücüme konsantre olduğun için çok ertelemiştim, bu aşamaya gelmek bile benim için çok kıymetli. Adaklarım vardı, onları yerine getireceğiz. Kızlarının birinin adı Sofya, diğerinin daha belli değil. Seray Sever 2018 yılının Nisan ayında büyük aşk yaşadığı sevgilisi Eray Sümbül ile evlenmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.